Kısa bir süre önce Dünya Sağlık Örgütü Wuhan'da virüsün, koronavirüsün kökenini e, incelemek için bir çalışma yaptı. Bir ekip gitti uzun uğraşların sonunda. O ekibin raporu hala yayınlanmış değil ama rapor basına sızdı. Ve ilk bulgulara göre koronavirüsün kaynağı çok büyük ihtimalle yarasalar. Bu zaten bildiğimiz bir bilgi ama insanlara başka bir canlı türü üzerinden geçtiği sanılıyor.
Küresel salgının üzerinden bir yılı aşkın zaman geçti ama sorular hala yanıt bulmadı. Herkes Dünya Sağlık Örgütü'nün uluslararası ekibinin ve Çin'in ortak hazırladığı raporu bekliyor. Henüz kamuoyuyla paylaşılmayan rapora Associated Press ulaştı. Rapora göre koronavirüs yarasalardan bilinmeyen bir hayvana, oradan da insanlara bulaştı. Ama yarasadan direkt olarak insanlara geçmiş olabileceği ihtimali de var. Düşük olasılıklardan biri de soğuk gıda zinciri aracılığıyla yayılmış olması. Laboratuvar ortamında üretildiği teorisi ise ihtimal dahiline alınmadı. İncelemeleri yapan ekip, laboratuvar hariç diğer alanlarda daha detaylı araştırma talep etti. Raporda yarasalarda rastlanan koronavirüsün şu anda insanlarda görülen yeni tip koronavirüse evrilebilmesi için on yıllar gerektiği belirtiliyor. Ama bu zaman aralığındaki bağlantı kayıp.
呃，这个新的情况啊，能够对我们提供更 多的帮助啊，能够进一步啊，对这 个病毒的 起源。
Benzer virüslere pangolinlerde de rastlanıyor. Vizon ve kedilerin de koronavirüse karşı hassas olduğu, aracı hayvan olabilecekleri belirtiliyor. Raporun tamamlanmış son hali önümüzdeki günlerde yayımlanacak.